Ne zaman ameliyat oldun? Ne olmuştu ilk ameliyat sırasında?
Bir sağ el bileğimde işte hem ganglion hem yırtık vardı galiba, ikisi birden.
Kaç sene oldu?
3 yıla yaklaştı.
3 yıla yaklaştı. El bileği ağrıların çok muydu o zaman?
Yani hiçbir şey yapamaz durumda gibi bir şeydim. Sadece işte mouse'la bilgisayar kullanıyorum. Onun dışında bir şey bile taşımıyordum. Ondan sonra ameliyattan sonra her şey düzeldi. Ama
Ameliyattan sonra işlerine güçlerine geri döndün herhalde. Herhangi bir yani normal faaliyetlerini, günlük faaliyetlerini yerine getirmeye başladın, değil mi?
tabii tabii hepsi. İlk defa işte ameliyattan birkaç ay sonra işte kullanabileceğimi söyledikten sonra siz şınav çekip böyle elimi böyle koyabildim yani.
Peki ondan sonra ne oldu?
Ondan sonra 1,5 yıl sonra falan ben bir ters bir hareket yaparken tekrar çok canım yandı. Yine eskisi kadar olmasa da yine de şey bir performansı düştü.
Peki sonra 1,5 sene bekledin herhalde.
Sıkıntı.
Ağrıların gerilemeyince tekrar geldin.
Evet, aynen.
Biz ne dedik sana?
İşte ameliyat çok zorunlu olmadıkça ameliyat olmasın dediniz.
Evet.
Ondan sonra dirseğimdeki sıkıntıdan bahsettim. Dirseğime iğne yaptınız.
Ne dedik o dirseğin için, hangi tanıyı koyduk? Tenisçi dirseği demiştik herhalde.
Evet.
Tenisçi dirseği el bileği hareketlerine bazen ağrı yapabiliyor. Bunu aslında bazen insanlara söylemek lazım. Ondan sonra dirseğine iğne yapıldı.
Dirseğime iğne yapıldı. İşte 3 ve iğne 3-4 gün arayla 2 iğne yaptınız. Daha sonrasında ben şaşırdım. Bileğimdeki ağrı da geçti. Dirseğim de rahatladı. Gene böyle odun kırmaya başladım. <laughs> Ama kırmayacakmışım artık.
Ya bir 6 ay bir sene dikkat etmek lazım. Hemen kullanmamak lazım. Ama bazen dirsekteki ağrılar el bileği ağrılarına da yansıyor.
Ya ben zaten yıllardır, ben o geldiğimde size işte bahsetmedim sırayla yaptıralım diye.
Bunu
Ben daha önceden dirsek için defalarca gezdim doktor. Fizik tedavi aldım falan. Hiçbir sonuç elde etmemiştim yani. Boşu boşuna 1,5-2 sene kaybetmişim para.
peki iğne sonrası ağrın oldu mu?
İğne sonrası ağrı. Siz bana akşam olur demiştiniz. Galiba benim biraz şeye toleransım düşük, etki etmiyor fazla. Birkaç saat sonra ağrıdı. Geceleri rahat uyudum. Yani öğlen işte sabah 9-10 gibi yaptınız. Akşam ağrın çok olacak demiştiniz şeyin etkisi geçtikten sonra. Ve saat 1 gibi falan çok anormal ağrıdı. İki iğnede de. Ama akşam hiçbir ağrım sızım olmadı.
İğne süreci biraz tabii sıkıntılı. Orada delikler açıyoruz biz.
Evet.
Yani sen de cırt cırt şeyleri, sesleri duydun galiba.
Tabii tabii.
O biraz şey ama iğne yaparken hiç ağrı olmadı, değil mi?
Yok, iğne yaparken hiç ağrı olmadı.
Hiçbir şey hissetmedim.
O kemikleri delmeden önce mutlaka bir uyuşturma yapıyoruz oraya. Ondan sonra yapıyoruz. Ama o işte akşam ilk gece hayır duanızı eksik etmeyin diyoruz yani öyle.
Yok işte ben ağrı kesiciyi almadım akşam. Sadece benim birkaç saat sonra ağrım.
Şu an iğneden sonra herhalde bir aya yakın oldu galiba.
Evet, 3-4 hafta falan olmuştur.
Yani şu an ağrılar geçti, iyiyiz. Yani inşallah bir daha başlamaz ama başlarsa yine iğneyle devam ederiz herhalde diye düşünüyorum.
İnşallah bir şey başlamaz.
İnşallah hayır, hayır olur, başka bir şey çıkmaz. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Allah